Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer. Merhabalar. 17 Mayıs Pazartesi akşamı Sana Göre Biri Var tekrar açılıyor. Eğer sen de hayat arkadaşını bulmak istiyorsan muhakkak bize katıl. Nasıl katılacağını soruyorsan beni 0545 442 44 44 nolu telefonda bulabilirsin. Sadece kadınlara unutma ve lütfen WhatsApp'tan mesaj yaz. Çünkü ben sana hemen dönerim. Oğuzhan'cığım 2021 Mayıs terazi.
Evet. Şimdi borç alacak ilişkilerin önemli olduğu, maddi konuların fazlasıyla gündeme geleceği, kazançların da oldu, uygun kredilerle kendini borçlandırabileceğin, bunlardan dolayı Mars'ın Yengeç burcundaki kombinasyonu, Venüs'ün Boğa'dan İkizler'e geçişi, 10 Mayıs Rana tutulması, Marfik Megrez alanındaki 26 Mayıs tutulmasıyla hayatında bir şeyler edineceği bir dönem. Ama bu dönemlerde dikkat edilmesi gereken şey temkinli ve dikkatli davranmak. Yani bir simülasyon yaparak, bir planlama yaparak, belli değerlerle bu işe devam ederse ve hareket ederse daha iyi olur. Borçlanma ve alacak iş yerine. Çünkü şu anda umduğu gibi ileride gitmeyebilir işler.
Bir de borçlanmak için doğru bir zaman mı yani?
Değil. Çünkü Jüpiter balığa geçiyor. Jüpiter balığa geçip Megres tutulması dediğimiz, Marfik Megres hattı tutulması dediğimiz bir tutulma hattına giriyor. Ve bu tutulma hattında o Jüpiter'in o balıktaki ilk 9 dereceye kadar olan aktif hareketliliği orada bir sorun anlamına gelir. Yani nedir? Bu dönemde borçlandığın yapıları Kasım sonrasında öderken zorlanırsın. Yani işini simüle ederken çok dikkat etmek lazım. Ülkenin de büyük bir ekonomik buhranda olduğunu unutmamak lazım. Yani biraz lüks tüketime dikkat etmen lazım sevgili terazi. Çünkü Venüs yani insanlardır teraziler. İyi giyinmeyi, iyi yemeyi, lüks arabaları, yani arabanın sürekli cilalı olmasını filan severler. Pırlantayı, safiri, yakutu severler ama bu dönemde dikkatli olmanız lazım. Çünkü para kolay kazanılmıyor. Bunu da unutmayın. 8. ev kombinasyonuyla belki çok fazla borçlanarak bir şeylere sahip olacaksınız bu dönemde. Aşırı borçlanmadan bunu yapmanız iyi olur. Küçük bir diş operasyonu gibi küçük operasyonların da gündemde olduğu bir ay. Ama sağlığı da koruyan bir Jüpiter var. Sevgiler.
Ha.